Evet, Aslan Tarot'tan merhaba arkadaşlar. Sonunda kendi evime döndüm. 2,5 ay sonra anca gelebildim. Artık İzmir'deyim arkadaşlar. Buradan açılımlarımı yapmaya devam edeceğim. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili şöyle güncel bir durumu görmek istiyorum. Uzun süredir çünkü güncelde ne var bakmadık. Bakalım güncelde neler yaşıyorlarmış. Bununla ilgili bir açılım yapalım. Ben zamansız zamana niyet alacağım. Bunu zaten biliyorsunuz ki güneş tutulması etkisi devam ediyor. 6 aylık bir süreç. O yüzden ben zamansız zamana bu etki nasıl gösterecek kendisini görelim istiyorum. Ben niyetimi aldım. Arkadaşlar yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Biz artık çalışma hayatına, okul hayatına alıştık tabii ki. O yüzden enerjilerimiz biraz daha rahatladı. Bir düzene oturunca insan rahatlıyor tabii ki. Sizlerin de rahatladığınız bir dönemde olduğunuzu düşünüyorum. Güneş enerjisi etkisi de hani ayın ikisinden 5'i bugün 3 gün geçti ama tabii ki en yoğun etkilerdeyiz hala. Ama bilinçli halde hareket edersek tabii ki rahat geçecektir enerjiler. Soruyorum hemen şimdi kolektifin aklındaki kişi güncelinde ne yaşıyorsun? Hangi enerjidesin kolektifle ilgili bir soralım. Evet, kolektifin aklındaki kişi nasılsın kolektifle ilgili? Görüyorsunuz, kolektifle ilgili deyince direkt kalp açıyor bize güncelinde. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Evet, bu masa <clears throat> uzun süredir unutmuştuk. Takdir ettiği bir enerjidesiniz. Önce onu söyleyeyim. Sizi takdir ediyor. Tabii bizim kimsenin takdirine ihtiyacımız yok. Çünkü gerçekten siz kendi kendinizi takdir edin arkadaşlar. Burada çok şey açtınız. Çok zaman geçti ama bu zaman öyle rahat geçmedi. Çok kendinizle ilgili bir sabır enerjisini, yükünü taşıdınız. O yük bayağı ağır bir geldi tabii size. Onlar da bunun farkındalar. Yani sizi takdir ediyorlarsa demek ki sizi bayağı zorlu bir yola sokmuşlar ki bunu şu anda güncelde diyor ki ben takdir ediyorum. Gerçekten bravo. Ayakta sapasağlam durdu. Ben ona hala hayranım. O duruşundan kaynaklı. Bu yüzden hani bir bolluk enerjisine geçiyor güya sizin düşününce. Biraz daha böyle pozitif düşünmeye çalışıyor. Çünkü kalpten bir bağlılık var burada. Kalp çakrası aktifleşmiş size karşı. Ama yine de güvenemediği, böyle hala cesaret edemediği bir şey var.
Belki bu sizden kaynaklı, sizin duruşunuzla ilgili, belki de yanındaki herhangi birinden kaynaklı. Bakalım. Burada sizinle ilgili bolluk enerjisini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında hayatında başka bir enerjiyle ilgili bir süreçte de bolluk enerjisi gitmiş. Ama sizi düşündüğünde, odaklandığında o enerji tekrar kendine geliyor. Yani siz onun yanında her zaman bolluk içerisinde görünmüşsünüz. Öyle diyeyim. Desteğiniz bolluk enerjisi yaratmış. Maddiyat belki aktardığınız bolluk enerjisi yarattı. Ama siz öyle görünüyorsunuz ona. Bu istikrarsız ve güvensiz olduğu durum bir türlü karar alamayışından kaynaklı. Geçmişe bakıyor şöyle, geçmişte yaptığı hatalarına bakıyor. Bu yüzden bu kararı bir türlü alamıyor. Çünkü çok fazla sırtınızdan bıçaklamış. Kendisi de bu noktada artık diyor ki ben o kadar bıçakladım, o da kendine artık tutundu. Kendini odakladı ve benden sırtını döndü dedi. Tabii ki dönecek. Yani siz sırtınızı dönmezseniz öbür taraf zaten ilerlemez. Siz de kendi hayatınızda ilerleyemezdiniz. Kalp çakrası size ait. Burada yaşadığı ikilem somut olarak sizin duruşunuz bir, iki sizden aldığı paradır belki. Bakın bir daha söylüyorum. Biri sizin duruşunuz, hani para almadıysa dahi siz net, kararlı bir şekilde sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Artık ne istediğinizin çok farkındasınız. Ama ikincisi de sizden para aldıysa bu durumda bu parayı vermekle ilgili artık sıkı sıkıya tutunuyor bu enerjiye. O yüzden hani gözü sizde ama güvenemiyor şu anda, bu parayı veremem diyor. Hala o yüzden gelemem dediği bir enerjiyi taşıyor. Güvensiz bir enerji. Kalpten bağlı mı? Bağlı. Ama ne olacak ki? Gelmedikten sonra değil mi? Biz gelmesi taraftarıyız. Güncelinde ne var? Şu an cumartesi. <clears throat> Güncelinde ne yaşıyor? Tabii ki sizinle ilgili. Yılan var burada. Kendi kendine acı çektiren, kendi kendini yoran, kırbaçlayan biri var. Öfkeli arkadaş. Burada çok büyük negatiflikler var. Risk olarak görüyor her şeyi. Yani hayatındaki her şey şu anda risk. Bu zarı atacak mı? Atmayacak mı? Öfkeli kendine. Bu fareler ve yılanlar, gerçi yılanlar ters geldi artık. Sanırım ki bu yılanlar hayatından ya çıkıyor ya onlar çıkarmaya çalışıyor. Çünkü bununla ilgili de bir riske giriyor gördüğüm kadarıyla.
Uykusuz, kafası içerisi allak bullak. Gece sabaha kadar yastığa başını koysa da uyuyamıyor. Burada mahkemelik süreçleri olanlar, eşiyle boşananlar, bakın böyle süreçleri var. Ve bazılarının evli olanlar için, evli değillerse de bununla yüzleşiyorlar sabaha kadar. Ben ne yaptım? Ben bu kadar negatiflik nasıl yarattım? Ben bu kavgaları nasıl yarattım? Ya da onu dilimle nasıl yaraladım diye yüzleşiyor. İşte elini kolunu bağlayan süreçte bu kafasındaki durumlar size yarattıklarıyla ilgili. Ama artık kadersel süreciniz kısa döngüden çıkacak arkadaşlar. Buradaki sizin ne kadar güzel bir eş olacağınızı ilahi bir eş noktasında görüyor. Size vermediği önemleri vermek isteyecek. Çünkü vicdan azabı yaratmış kendine bunlar geçmişte bıraktığı için her şeyi. Ama işte geçmişteki hikayelere sürekli takılmış bir durumda. Arkadaşlar pişmanlık var mı? Var. Şu an uyuyamıyor mu? Uyuyamıyor. Şu an bir risk altında hissediyor mu kendini? Hissediyor. Evet. Risk dediği, dediğim gibi hani bir önce mahkeme attı. Mahkemelik süreçleri varsa iş olur, eş olur, fark etmez, nafaka davası olur ya da miras davası, fark etmez. Her şey olabilir bu davalar. Bu davalar onu şu an geriyor. Bir türlü yapamamış duruma geliyor. Ama öbür türlü de mahkemelik falan durumu yoksa yüzleşme sorunu yaşıyor bu. Çok fazla vicdan azabı. Önünde engeller noktasında artık bir haber bekliyor. Evet, bu haberi bekliyor. Bu haber onu şu anda acıya itiyor arkadaşlar. Acı hissettiği şey bu. Fiziksel acı çeken de var burada. Yani sadece psikolojik değil. Çünkü psikolojik olarak acı çekenlerin fizik anlamında da vurdu, vücuduna bir yerine vurduğunu biliyoruz. Burada uzak ülkelerde yaşayanlar da var. Ya da yabancı uyruklu olanlar da var. Onu söyleyeyim. Arkasını dönüp giden siz. O da apışıp kalmış. Ne yapacağını bilemiyor. Hangi yoldan gitsem diyor. Alacağı bir haberle artık sevinme noktasına gelmek istiyor. Ama şu an yolu yok. Bilmiyor. Adım atacak mı? Atacak. Duygularını sunacak mı? Sunacak. Ama bazıları sunmuş olabilir ama yeterli değil. Şimdi burada duygular yoğun. Bu durumda size belki arayacak, diyecek ki hadi artık biz bir yola girelim. Bunu da diyebilirler. Çünkü arkasının birine dönüp size doğru geleceği bir noktada enerjide olduğunu bize söylüyor. Sadece, sadece ve sadece bekliyor. Nasıl yapacağı konusunda bekliyor. Bu hafta sonu adım atar mı? Yani biraz zor bu hafta sonu görünüyor. Ama tabii ki sistem ne der onu bakacağım. Onların ipiyle kuyuya inilmez. Sistem artık yönlendiriyor her şeyi bunlarla ilgili. Kendileri keşke o cesareti gösterip yapabilselerdi şimdiye kadar.
Evet, bakalım güncelde ne varmış? Güncelde burada sadakat noktasında sınananlar var. Belki evli olanlar var. Belki arkadaşı noktasında sınananlar var. Çok fazla etki altında olanlar var. Sadakat sorgulanıyor burada arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim. Burada artık siz evlilik noktasına doğru geldiniz. Sadakatiniz vardı ama burada sadakat artık bozuluyor. Öyle diyeyim. Sadakat çok önemli. Sanki siz yoksanız da o sadakati göstermesi gerekiyordu. Ayrılması gereken, ilerlemesi gereken bir süreç var. Ailesinden mi, artık aile gibi gördüğü birinden mi? Ya da gerçekten onu etkileyen bir süreçten, bir kişiden çok fazla çıkma enerjisi var. Öyle diyeyim. Arkasına dönüp gidecek istemese de. Ama size doğru gelmesi lazım. Kalbini size sunması lazım. Ve mutlu olacağı süreç sizdesin aslında. Şu an ileriye doğru bakıyor, bakmıyor değil ve bu kararı almış aslında. Bu kararla birlikte mücadele ettiğini görebiliyorum. Bu mücadelesi aslında yoğun. Şimdi ailesi, annesi olur, çocukları olur ya da çok sevdiği bir dostudur. Artık ona zarar veriyordur. Buradaki o kararlara uymadan arkası dönüp çıkması lazım. Evet, bunu kararlı bir şekilde yapacak mı? Yapacak, çünkü siz onun için bir ailesiniz. Siz onun için aslında birçok sevgi, şefkati sizde buldu. Unutamadı hiçbir zaman. Unutamadığı için de hep aklının bir köşesinde ya da gözünün hep ucuyla baktı. Oradan buradan. Şimdi de gelmek istiyor mu? İstiyor. Hemen devam edelim. Güncelinde böyle bir şey var bunun şimdi. Bunlar baba olabilir arkadaşlar. Ya da anne olabilirler, fark etmez. Öyle bir süreç de var burada. Onlardan hani dediklerinden çıkmak artık mecburen yapması gerekiyor. Belki çocukları istemiyor. Böyle bir süreç de var çünkü aramızda. Onu acı içinde bırakan, onu ikilemde bırakan bir şeyleri hakkında artık demiş ki ben rehberlik alıyorum büyük bir ustadan. Bu usta dediğim gibi ya belki tarot baktırıyordur. Belki gerçekten büyük birinin rehberliğini alıyordur. Görmüş geçirmiş birinin akıllı bir rehberlik veren var. Çünkü şizofreniye bağlamış arkadaşlar. Yani kafası çok karışık. Karışıklık sizinle ilgili değil aslında. Hayatındaki insanların onun kafasını karıştırmasıyla ilgili. Ya da size yaptığı haksızlıklardan kaynaklı ne yapacağım? Yani nasıl, hangi yüzle derseniz ya hani ne diyeceğim de gidip kabul edecek mi etmeyecek mi? Biraz da egosu da var tabii. Hani bu noktada da var. Bakın kafadaki çatışmayı görüyorsunuz. Burada ya etrafında 3-5 kişiyle çatışıyor. Belki aileyle, belki dediğim gibi. Ya da Kendi kendiyle çatışan birinden bahsediyorum. İşte bu konuda rehberlik alıyor mu? Alıyor. Artık tecrübe kazanmaya başladı. Bu rehberlik için adım atmış. İlahi adalet diyor. Tabi Allah öyle bir sıkıştırdı ki onları. O sıkışıklıkla artık rehberlik alma ihtiyacı duydular. Bunu bilinçli mi yaptılar? Hayır. Sıkışıklık enerjisiyle çıkış yolu aradılar. Bu çıkış yolu da onları rehberliğe doğru itti demek ki. Belki Allah rüyalarına getiriyordur. Belki gerçekten usta birinden rehberlik alıyorlardır. Böyle tarotçu işte ya da başka bir şey anlarsınız. Ya da ama bu rehberlik kötü değil. İyi bir rehberlik alıyor. Ya da gerçekten hayatta tecrübeli, deneyimli biriyle oturup konuşuyor. Bunları paylaşıyor. Bu rehberliği alıyor. Çünkü artık işin içinden çıkamaz halde. Varoluşunu yitirmiş, var olmak istiyor. Kendi benliğini yitirmiş gibi duruyor. Sadakat, hiçlik ve öfke. İşte dedim ya, sadakat noktasında gerçekten sınanıyor. Şimdi bu sadakat illaki biriyle aldattı anlamında değil. Biraz önce burada verdi ya. Hani birilerinin sözüyle hareket etmiş, birilerine kanmış. Çok sevdiği dostu da olsa, ailesi de olsa ya da gerçekten eşi olabilir. Bunlarla ilgili bir baskı hissetmiş. Kendi aklı yokmuş gibi hareket etmiş. Şimdi öfkeli. Çünkü sadakatsizlik yaptı. Verdiği sözü tutmadı. Ya da gitti aldattı. Ya da işte ne yaptıysa. Yani sizinle evlilik yoluna gitti. Sonra bıraktı. Çünkü burada evlenmeye hazır biri var. Siz bunu istiyorsunuz. Artık hayata hazırsınız. Bu da bunun farkında. Sizi yarı yolda bıraktı. Bu da sadakatsizliktir. Şimdi öfkeli mi? Öfkeli. Belki şu anda hiçlik durumunda. Çok belirsiz bir durumda. Ve aşktaki sadakati sorguluyor. Sizi boynu bükük bıraktı mı? Bıraktı. Ve buradaki bıraktığı süreç onda bir yıkım enerjisi yaratıyor. Çünkü siz ondan vazgeçtiniz. Birinci versiyon bu. İkinci versiyon da artık hayatındaki birinden vazgeçiyor. Aile gibi gördüğü birinden. Çok sevdiği birinden belki. Sevdiği demeyeyim pardon. Hayatında aile gibi olan birinden vazgeçiyor. Ve burada tamamlama noktasında öfkeli. İşte beklediği haberler var. Belki haber bekliyor mahkemeden. Onlardan dolayı öfkeli. Ya da size yaptıklarından kaynaklı. Burada boynu bükük kalan biri var. Hiçlik durumunda onu bırakmış. Kendisi şu anda hiç durumunda. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Denge, denge, denge. Size teklifte bulunacak. Sizinle bir yola girecek. Bu yüzden bir dengeye gelmesi lazım. Güncelinde bu denge şart. Arkadaşlar ben şu ana kadar aldıklarımda güzel şeyler gördüm. Çünkü artık rehberlik almaya da başlamışlar bu arkadaşlar. Birilerinden öğüt alıyorlar ama akılsız oldukları birilerinden değil. Yani oradan buradan değil. Gerçekten güzel bir rehberlik alıyorlar usta birinden.
Bu rehberlik size doğru onları yönlendirecektir. Yollarında açamadıkları, çözüm bulamadıkları şeyler çözüm bulacaklardır. Burada öyle görünüyor çünkü. Evet, bu hafta bu adımı atabilecekler mi bu rehberlik sayesinde? Önlerini açacaklar mı? Size gelecekler mi? Bir bakalım. Birilerinin yardımı da olabilir tabi burada, onu da söyleyeyim. Bakın, önlerini açabilecekler mi dedik. İşte çok özlem var. Sizi o kadar özlüyor ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hasret, özlem ve mucize bekliyorlar. Hayatlarında bir dönüşüm enerjisine girmişler. Kalpleri size arzuluyor, size hasret kalmış. Siz de sessizliğinizi koruyorsunuz. Sizin etkiniz çok büyük. Bu sessizlikle devam edin arkadaşlar. Bu rehberliği alıyorsanız emin olun ki boşuna değildir zaten. Hiçbir şey umurunda olmayacak. Çünkü çok acı çekiyor. Sizsiz bir yürek acısı var ve kalbindeki dilediğiniz neyse dokuzlu bir zamanda bunu verecekmiş. Çok özlem içerisinde olan, artık umurumda değil ne olursa olsun gideceğim, onu istiyorum dediği bir sürece doğru geliyor. Umarım ki bu hafta bu süreci bir an önce sizinle yaşar. Hemen bir de işaret alayım bu hafta için. Bu hafta bu adımı atıyorlar mı? İşaret nasıl gelir bize? Bakalım. Sadakat. Bakın bugün hep sadakati verdik. Farkında mısınız? Sadakat siz yokken bile ona sadık kalabilmektir kalben. Şimdi arkadaşlar burada sadık kalmak noktasında siz sadık kaldınız. Evet. Onlar da artık bu güven duygusunu size vermek durumundalar. Bunu hissettirmek durumundalar. Siz yokken dahi aslında sizi hiç atamadılar kalplerinden ama atmaya çalıştılar. Öyle de bir süreçleri yaşandı bunların. Ama hayatlarındaki bu zorluklardan çıkabilmek için bunları yapmaları gerekiyordu. Gerçekten zor durumdalar. Görüyor veya duyuyor olabilirsiniz. Bunların içini göremiyorsunuz ama hissediyor olabilirsiniz. Bunların içi çok karmaşık, çok yalnızlar, çok hiç durumundalar. Bu sadakati size gösterecekler mi? Gösterecekler çünkü siz akışta kalın ki bu huzurunu bozan durumlar ortadan kalksın arkadaşlar. Evet, güven, güven, güven burada geldi. Sadakat, sadakat, sadakat dedi. Evet, aldım, kabul edin arkadaşlar. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.